Merhaba sevgili kovalar. Bugün yirmi dört Haziran Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay gün boyu Oğlak Burcu'nda olacak. Bugün biraz içe dönük olmak isteyebilirsiniz. Faaliyetlerinizi kimseye sezdirmeden kendi başınıza yürütmeyi tasar-, tasarlayacağınız bir gün geçireceksiniz. Grup çalışmasının gerektiği durumlarda iletişime yatkın olmamanız nedeniyle yalnız kalmanız ve yalnız çalışmanız sizin için bugün daha faydalı olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dört Haziran Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay gün boyu Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve güne ciddi, kararlı, sorumlu enerjiler veriyor. Daha çalışkan, kararlı ve disiplinli olarak işlerimizle ilgilenebileceğimiz bir gün içerisindeyiz. Ancak günün ilk saatlerinde, erken saatlerinde Ay Plüton'la kavuşacak, Uranüs'te de kare açı yapacak. Bu görünüm oldukça zorlayıcı ve sıkıntı verici bir görünüm aslında gökyüzünde. Çeşitli sorunlara, iletişim problemlerine neden olabilir, ani olaylarla karşılaşabiliriz. Bunun yanı sıra bazı sağlık problemleri, kas eklemlerle ilgili sorunlar, baş ağrıları, migren ağrıları, kronik problemler, diş problemleri etkili olabilir. Özellikle öncü grup burçlar, Oğlak, Yengeç, Terazi e, burçları, Koç burçları bu e, açı kalıbından daha fazla etki alabilirler. Akşam saatlerinde e, Ay Merkür karşıtlığı etkili olacak. Özellikle iletişimlerimizle ilgili olabilecek sıkıntılara karşı dikkatli olmalıyız. E, yine yakınlarımız, ailemiz, evimiz, yurdumuz ve güvenliğimizle ilgili kavramlara ve haberleşmelere dikkat çekiyor bu konum. Kendimizi ifade etmekte zorlanabileceğimiz için iletişimlerimizde, otorite kavramlarıyla, aile içi ilişkilerimizde, ebeveynlerimizle olan ilişkilerimizde daha dikkatli, anlayışlı ve temkinli olmalıyız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.